Franz Ferdinand, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtıydı ve imparatorluğun gelecekteki lideri olarak önemli reformlar yapmayı planlıyordu. Merkeziyetçi bir imparatorluk yerine daha federal bir yapıyı destekliyordu. Ancak bu fikirleri hem imparatorluk içindeki muhafazakar çevrelerin hem de Sırp milliyetçilerinin tepkisini çekiyordu. Franz Ferdinand ve eşi Sophie, Saraybosna'yı ziyarete gitmişti. Ziyaretin amacı, İmparatorluğun Bosna Hersek bölgesindeki Sırp azınlıkla barışçı bir diyalog kurmaktı. Ancak ziyaretleri sırasında suikast planlayan Karael örgütü üyeleri hazırlıklarını yapmıştı. Amaçları Avusturya Macaristan'ın Sırp bölgeleri üzerindeki etkisini sona erdirmek ve büyük bir Sırp devleti kurmaktı. İlk başarısız girişimden sonra Princip, Franz Ferdinand'ı bir kafeden çıkarak arabasına bindiği sırada vurmaya başarıyordu. Suikast, Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'ı suçlamasıyla diplomatik bir kriz yarattı. İmparatorluk Sırbistan'a sert bir ultimatom gönderdi. Sırbistan'ın çoğu talebi reddetmesi üzerine yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açtı. Müttefik ve ittifak devletlerinin birbirine karşı savaş ilan etmesiyle tüm kıtaya yayıldı. Sonunda bu olay tarihin en büyük çatışması olan Birinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşledi.